Dünya adaletsiz çocuk. Çıkar boynundan, at o ipi çocuk. Salıncaklar mı yok sana? Kalk hadi o soğuk betondan. Yatacak başka yer mi yok sana? En sevdiklerimi verdim ölüme de ben bu yaşımda gitmenin böylesini görmedim. Kırılan bir boyun gibi orta yerinden kırıldığını ömrün, görmedim Ademoğlunun dalından koparılır gibi koparıldığını. Ve böylelikle umut etme kabiliyetimizi aldılar elimizden. Ne diyeyim? Dilerim ihtiyacı olan birine gidiyordur bizden aldıkları umut. Dünya adaletsiz çocuk. Dünya zorba. Elbet eşitleneceğiz o gün kıyamda. Bu kekeme, toz ve duman sözlerimi iyi belle. Bahara kalmaz gelirim yanına. Nazım Usta'ya binlerce kez rahmet olsun. Özdemir Asaf'ın Adalet şiiriyle hepinizi selamlıyorum. İnsansız adalet olmaz. Adaletsiz insan olur mu? Olur. Olmaz olur mu? Ama olmaz olsun. Biz adalet demeye devam edeceğiz. Bu iyinin ve kötünün mücadelesidir. Savaşıdır demiyorum, savaşa karşıyım çünkü. Bu bir mücadeledir ve bu mücadelenin galibi iyiler olacaktır. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.